Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle güzel, basit, kolay bir model çalışacağım arkadaşlar. Modelimizi erkek örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kadın örgülerinizde kullanabilirsiniz. Oldukça basit, güzel bir model. Modelimiz gördüğünüz gibi baklavalardan oluşuyor. Hiç ajuru olmayan, ilmek değiştirme tekniğiyle ilerlediğimiz bir model. Ben bu modeli normal bir kalınlıkta ip ve 3,5 numara şişle ördüm arkadaşlar. Şimdi biraz daha ince bir iple öreceğim. Şöyle ince bir ip ve 3 numara şişle öreceğim. Modelim 8 ilmek ve katlarından oluşuyor. Şöyle iki model üzerinden anlatımı yapacağım. Birer de kenar ilmeği olmak üzere 18 ilmek başladım. Ve bir sıra ters örgü ördüm. İstediğiniz lastik üzerine modelimizi başlayabilirsiniz. Ön yüze geçebilmek için ben şöyle bir sıra ters örerek ön yüze geldim. Şimdi modelime birlikte de başlayalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ters örüyorum. 3 tane tersi ördüm. İpim arka tarafta, 1, 2 tane ilmeğimi örmeden sağ şişime geçiriyorum. Şimdi 6 tane ters öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi tekrar ipimi arka tarafa alıyorum. 2 tane ilmeğimi örmeden sağ şişime geçiriyorum. Ve 1, 2, 3 tane tersimi ördükten sonra bir tane kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Modelimin arka sırasında ön yüzde ördüğümüz gibi 3 tane düz örüyorum. Yalnız burada tek olan fark şu: örmeden atladığımız ilmekleri arka sırada ters olarak örüyoruz. 2 tane ters, 5, 6 tane düz. Atladığımız ilmeklere geldik. Bunları ters olarak örüyorum.
3 tane düz ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Arka sırada örgümüz bu şekilde ilerleyecek. Şimdi tekrar ön yüzüme geçtim. Burada atladığımız ilmekler gördüğünüz gibi şu şekilde bir yer oluşturdu. Tekrar ilk modelimin başında iki tane ters örüyorum. Şöyle iki tane tersimi ördüm. Şimdi ilmeklerimi sağa sola açarak devam edeceğim. Şuradaki düz ilmeğimi alıyorum. Sağ tarafıma geçiriyorum. Bunu örmeden geçiriyorum. İpimi ön yüzüme alıp bir tane ters ördüm arada. Şimdi bu arkadaki ilmekle öndeki düz ilmeğimin yerini değiştireceğim. İlmeğimi şişime taktım ve ters olarak ördüm. Şu öndeki düz ilmeklerimiz ön yüzde hiç örmeden sağ şişimize geçecek arkadaşlar. Arka yüzde sadece ters olarak öreceğiz. 2, 3, 4 tane ters ördüm. Tekrar burada ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Örmeden sağ şişime geçirdim. İlmeği değiştirdim. İlmeği içeri aldığım ilmeği ters olarak ördüm. Şimdi tekrar dışarıdan bir ilmek alıp içeriye ters olarak örüyorum. Şu düz ilmeğim örmeden sağ şişime geçiriyorum. 2 tane düz ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Modelimin arka yüzünde 2 tane düz. Buralar yavaş yavaş azalıyor. Bu örmeden atladığımız ilmeğimiz. Bunu ters olarak örüyorum. 1, 2 tane düz, araya 2 tane tersim girmişti. Örmeden atladığım ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 4 düz, bir tane ters, 2 tane düz, bir tane ters, 2 tane düz ve kenar ilmeğim. Bu şekilde yavaş yavaş ilmeklerimi sağa sola açarak baklavamı oluşturmaya başladım. Şimdi tekrar bir üst sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Şuradaki ilmeğimle yer değiştiriyorum. Bu ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Arada 1, 2, 3 tane tersim var. Dördüncü tersimi de buradan içeri alacağım.
Dördüncü tersimi de ördüm ve buradaki düz ilmeğimi örmeden sağ şişime geçiriyorum. Arada iki tane tersim kaldı. Şimdi buradaki düz ilmeğimle ters ilmeğimi çevirdim. Örmeden sağ şişime geçiriyorum. Ve 1, 2, 3 tane ters ördüm. Dördüncü tersimi de içeri alıyorum. Ve dördüncü tersimi de bu şekilde ördüm. Düz ilmeğimi örmeden sağ şişime geçiriyorum. Bir tane ters ve kenar ilmeğim. Bu şekilde yavaş yavaş baklavamızı oluşturmaya başladık. Tekrar arka sırada sadece ön yüzde örmediğimiz ilmeği ters olarak öreceğiz. Bir tane düz ördüm. Bir tane ters. Arada 4 tane düzümüz oldu artık. Şu şekilde 4 düz. Örmeden aldığım ilmeğimi şöyle ters olarak örüyorum. 2 tane düz kaldı burada. Bir ters, 4 düz. Bir tane ters, bir tane düz ve kenar ilmeğim. Bu şekilde ilmeklerimi sağa sola açarak baklavamı oluşturmaya devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada bir tane ilmeğim var. Bu bir ilmekle bu örmeden atladığımız ilmeği yer değiştiriyorum. Sağ şişimde bu ilmeğim. Diğer geçirdiğim ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5 tane tersim var. 6. tersi de bu taraftan alacağız. 6. tersimizi de aldık. Örmeden sağ şişime geçiriyorum. Burada iki tane düzüm tekrar yan yana gelecek. Bunlar örmeden şişime geçirdim. Aradaki terslerimi örüyorum. Son ilmeğimi de şu şekilde içeri alıyorum.
Ve ters örüyorum. Örmeden geçirdim. Kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Evet, bu şekilde baklava modelimizin yarısını oluşturduk. Şimdi arka sırada örmeden atladığım ilmeği ters olarak örüyorum. 6 tane düz, 2 tane tersim yan yana geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz, bir ters ve kenar ilmeğim. Modelimizin ilk bölümünü bu şekilde oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şimdi şurayı bir sıra daha ilerletip biraz uzatacağız. Örmeden sağ şişimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ters ördüm. 1, 2 tanesini sağ şişime geçirdim örmeden. 6 tane ters ördüm. Örmeden sağ şişime geçirdim ve kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Arka sırada şu ilmek atladığımız ilmekleri ters örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi düz örerek ön yüzümüzde buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde ön yüzdeyim. Baklavamın ilk bölümünü oluşturdum. Şimdi bu düz ilmeklerimi içeri toplayarak baklavamı kapatacağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sefer içerideki ilmekleri dışarı alarak ters örüyoruz. Bu düz ilmekleri örmeden sağ şişime geçiriyorum. 3, 4 tane ters ördüm. Şuradaki düz örgümle ters örgümün yerini değiştiriyorum. Bu örgüm örmeden sağ şişimde kalacak. Bir tane ters örüyorum. Artık baklavamızı topluyoruz. Diğer üstteki baklavamızı da açarak yarı yarıya devam ediyor modelimiz. Birini kapatırken birini açıyoruz. Arada şimdi iki tane tersim oluştu arkadaşlar. Bir tane ipimi, ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. 4 tane ters örüyorum.
Şimdi şuradaki düz ilmeğimle ters ilmeğimi yer değiştirdim. Düz ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Bir tane ters ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Sadece arkadaşlar bu düz ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Örmeden atladığımız ilmekleri, diğer ilmeklerimizin hepsini düz olarak örerek sıramızı tamamlayacağız. 4 düz, 1 ters. Yerleri sürekli değiştiği için kafanız karışmasın. Birlikte örelim. 4 düz, 1 ters, 1 düz ve kenar ilmeğimle tekrar ön yüzdeyim. Bu şekilde sağdaki yanlardaki baklavamı toparlayarak bu ortadaki baklavayı açacağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Şimdi bu içeriden bir tane ters örgü alıyorum. Ve bunu ters olarak örüyorum. Örmeden atladım düz örgümü. 2 tane ters. Düz örgümle ters örgümün yerini değiştiriyorum. Düz örgümü örmeden sağ şişimde 1, 2, 3 tane ters ördüm. Dördüncü tersi de buradan alacağız. Şişime geçirdim ve ters olarak ördüm. Örmeden sağ şişime geçiriyorum. Arada 2 tane tersim kaldı. Bunu da örmeden sağ şişime aldım. 2 tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Arka yüzü şu atladığımız ilmekleri düz örerek, ters örerek diğer ilmeklerimizi düz örüyorsunuz ve tekrar şişimizin başında buluşuyoruz. Evet, tekrar ön yüzdeyiz. Gördüğünüz gibi baklavamızı oluşturmaya başladık. 2 tane ters örüyorum. Buradan içerideki ters örgümü dışarıya alıyorum. Ve bu yan tarafımda 3 tane ters örgüm oluyor. Örmeden sağ şişime geçirdim. Tekrar burada 2 tane düzümüz yan yana geldi. İlk baştaki yaptığımız gibi. İlmek değiştirdiğimiz içerideki ilmeği dışarı çıkartarak ters örüyorum. 4, 5 tane ters ördüm. 6. tersi de buradan alacağız.
6. tersimi de ördüm. Örmeden sağ şişime geçiriyorum. Tekrar sağ şişime aldım örmeden. 3 tane ters örerek kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde modelimizi tamamladık. Arka sıramızı da örelim. Kenarlarda 3 tane düz. Ortada 2 tane tersimiz yan yana geldi. 6 tane düz. Atladığımız ilmekleri arka sırada ters olarak örüyoruz. Diğer bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde baklavamı oluşturdum. Buradaki baklavayı oluştururken diğer sıradan baklavamızı sağa sola açtık. Şimdi modelimiz en başa döndü. En başta yaptığımız gibi şu üst sırayı tekrar ediyoruz. İlk başta modelimizi döşediğimiz gibi 3 tane ters, 1, 2 tane ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. 6 tane ters, 1, 2 tane ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. 3 tane ters olarak örüp sıramı bu şekilde tamamladım ve bir tane modelimi bu şekilde çıkartmış oldum arkadaşlar. Şu modelim çoklu model, gördüğünüz gibi oldukça şık ve güzel duruyor. Bu da tek model. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest ve Facebook hesabından da desteklerinizi bekliyorum.